Bıktım, yeminle bıktım ya.
Aha, bugün alacağız. Ne diyeceğiz? Tamam ya, bugün halledeceğiz. Alacağız hayatım, gir bakalım içeri gir. Gir gir. Heh. Güzel bak. Şu sülün gibi görüyor musun?
Ay, bunu alalım, bunu alalım ne olur. Bu çok güzel.
Peki ne yapalım?
Oh, <laughs> kayıyordum hanımefendi. <coughs> Doğru. Hanımefendiye doğru. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hayırlı işler kardeşim. Şu kapriyoya bakmıştık.
Kapriyo'yu verdik efendim ya. Bursalı bir arkadaşlarımız aldılar. Hatta yoldalar, geliyorlar almaya.
Ya.
Hep böyle oluyor ama ya. Bu çok güzel.
Dur bakalım dur. Be. Ne kadar kapora aldınız buna?
Beyefendi kapora almadık da sözleştik. Bizim sözümüz senettir.
<laughs> O işler sözde olmaz ya. Sen söyle bakayım bana. Ne kadar istiyorsunuz buna?
Alalım ya, ne olur alalım. Bak alalım lütfen.
Ya bir dakika yavrum, bir dakika. Adam söylesin de ona göre alacağım. Bir dakika bekle ama, bir dakika bir bekle. Aa, adam fiyatını söylesin ya. Allah Allah. Bakalım ha.
Vallahi hiç yapmadığım bir şey yapacağım beyefendi. Ben bunu size 50 bin euroya vereceğim efendim. Gerçekten 10 numara bir arabadır kendisi. Boncuktur, tam bir boncuk yani. Akarı yok, kokarı yok. Çiziği yok, hatasız bir arabamız bu.
Diyorsun.
Diyor diyor.
Diyor diyor. <laughs> Çok tatlı. Tamamen şöyle söyleyeyim ben efendim. Sigortanın şişirmesi çıtır hasarlı. Çok ufak yani. Normalde tam bir boncuk. O da İstanbul arabası. Bel altı temizlik boyası mevcut odur yani.
Üstü yok ki lan bu arabanın, her tarafı boyalı işte. Trameri var mı peki?
Beyefendi çıtır tramer kaydı var. Çok ufak. Normalde tam bir boncuk. Hatta bizim patron hanımının son arabası. Kızınıza çok yakışacak.
Ne kızı lan? Ne diyorsun sen?
Ne kızı? Hız. Hız. Hız dedim efendim. Kız, yanlış anladım. Hız dedim. Çok hızlı. Hızınıza maşallah. Efendim bakın kapıyı bile açmanıza gerek yok. Araba içine çekiyor insanı. Bakın, bakın. Ah, içindeyim. Hız derken şöyle hızlı.
Aşkım, aşkım biz alalım bunu. Tamam bak biz alalım.
Tamam bir dakika dur, sakin ol.
Biz alalım ne olur.
Sakin ol bir dakika.
Ne olur bak biz alalım. Ne olur alalım.
Sakin ol bir dakika hayatım.
Ne olur.
Ol bir dakika hayatım. Alacağım ben.
Ne olur bak. Ne olur alalım bunu ya.
Nerede lan? Nerede Murat? Murat Yavşağı. Nerede lan?
Hayırdır birader, ne bağırıp çağırıyorsun?
Ne hayırdır lan? Bana bak, pert malı çaktı bana. Satış elemanı Murat'ı getireceksiniz buraya.
Kardeşim ne satış elemanı ya? Murat burada araba yıkıyor, yıkamacı.
Yıkamacı diyor, rezil etti bizi.
Kes lan! Bana bak! Sizin ecdadınızı tezgaha mı getiriyorsunuz beni? Hadi in lan oradan. Önce beni tezgaha getirin, sonra yıkamacı deyin. Şerefsiz adi köpekler.
Dur, yapma. Dur.
Şerefsizler! Ulan adamın donunu alırım lan ben.
Vurdu ya. Ulan vallahi vurdu. Bana geldi mi lan? Çok şükür. Bana geldi sandım.
Ulan ben sana müşteriyle ilgilenmek yasak demedim mi lan? Yavşak! Ah vurdun beni it!
Allah! Pardon. Patron! Patron geçmiş olsun. Buz getireyim diyeceğim de o dışa kanıyor şimdi. Ona faydası olmaz onun. Bir ambulans falan arayın da bu şekilde kalmasın. Oldu. Hadi kolay gelsin.
Aşkım ambulans ara. Ambulans ara.
Kaç numaradan arıyorum?
Lan bir de bana soruyor.
Hay Allah ya.
Ulan.